Hoş geldiniz, ben Gökhan. Ee, Bugün sizlerle birlikte P E S Mobile'de bir top açılımı videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi iki artık çıkmak üzere. Bir ay içerisinde çıkması bekleniyor. En azından ben öyle bekliyorum. Ekim ayında galiba mobile geliyordu. Emin değilim. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like bekliyorum. Lütfen destek olunuz. Destekleriniz çok ama çok çok az. Bir videoya like atmak çok da zor olmayan bir şey. İstediğim bir tane box draw'da efsane var. O efsaneyi çıkartmaya çalışacağım. Aynı zamanda şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Farklı oyunlar istiyorsanız lütfen farklı oyunlara ilgi göster-, e, gösterdiğinizde ben görmüş olayım. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi, e, benim kanalı kıyaslayanlar var. İşte izlenmeler neden çok düşük arkadaşlar? Çok aktif kanalların da izlenmeleri çok düşük. Mesela Mezarcı var. iki buçuk üç milyon yakına abonesi var ama izlenmeleri yüz altmış bin, yüz seksen bin. E, aynı zamanda Mitrein var, izlenmeleri altmış bin, yetmiş bin. Yani arkadaşlar e, büyük YouTuber'ların da izlenmeleri düşük olabiliyor. Benim gibi küçük YouTuber'ların da izlenmeleri düşük olabiliyor. Bu tamamen biraz da sizin elinizde olan bir şey. Lütfen ilginizi biraz daha fazla gösteriniz. Gelelim box draw'a. Şimdi şundan bahsedeyim. Ben artık D L S, e, D L S diyorum. eFootball iki bin, e, eFootball diyorum. Pes Mobile iki bin yirmi bir ile ilgili artık çok fazla şey atmak istemiyorum. E, çünkü oyunla ilgili atılabilecek neredeyse her şeyi yaptım. Sizlere güzel önerilerim olacaktır. Lütfen siyah kart, siyah toplarınızı hiçbir şekilde silmeyiniz. Bu sizlere son önerim olsun. Niye silmeyiniz arkadaşlar? Çünkü o siyah topları, e, daha yüksek miktarda fiyatlara satabileceksiniz. Yapmanız gereken oyuncuları fullleyip tamamen şeyi beklemek. Yani baya baya G P kasacağınız bir seviyeye getirmek. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada ne var? Gold Ball ve Silver Ball'larımız var. Hiçbir tanesi işime yaramayacak. Burada ikonik moment şuye'de bakalım neler var. My Club paralarımın, e, çok da yani bir işe yaramayacak. Ben buradan bir tane açayım. Çok bir şey gelir mi zannetmiyorum ama bir ikon gelseydi efsane olurdu. Mesela Del Piero'yu tek atmak gerçekten çok hoşuma giderdi ama zaten böyle bir şey mümkün değil. Mümkün olmadığı için ise arkadaşlar ben bunu hemen satayım gideyim. Benim asıl hedefim olan, e, Cafu'yu. Sağ bek pozisyonunda benim efsanelerde Cafu'm yok. Tek istediğim oyuncu Cafu. Umarım Cafu'yu çıkartabilirim. Burada seksen yedi sağ bek pozisyonunda Cafu'yu gördünüz. E, bana gelmesini gerçekten ama gerçekten çok çok istiyorum. Yaklaşık üç yüz oyuncu var. üç yüz oyuncu arasından Cafu'yu bakalım bulabilecek miyim? Temennim o. Ee, siyah toplarınızı hiçbir şekilde satmamanız gerektiğini söylüyorum. Siyah toplarınızı alın. Ee, elinizde bulunsun. Sezonda taşınacak oyunculardan bir tanesi. Mesela ben bu oyuncuyu hiçbir şekilde satmam arkadaşlar. Joe Hart, Ben Williams'ı bunları satalım abi. Bunlar işime yaramayacak. Artık çok bunlarla da kasmak istemiyorum ya. Mesela Joe e, Handanovic arkadaşlar basabildiğim kadar ismi basacağım, yükselteceğim ve sezon sonunu bekleyeceğim. Bunların hepsini bu şekilde biriktirmeyi düşünüyorum. Sizler de kesinlikle ve kesinlikle biriktirin. Çünkü yeni sezona çok sayıda G P ile başlama imkanı elde edeceksiniz. Bir siyah taç çıkardık. Çok iyi. Kim gel-, kim geldi ya?
Ee, Robertson. Andre Robertson. Emin değilim ama galiba Andre Robertson. Gayet güzel. Ndombele Dimata'ya bir elveda diyelim. Fena başlamadık bu arada. Gerçekten iki top üst üste siyah çıkardık. Fakat efsane Cafu'yu istiyorum. Gerçekten Cafu benim istediğim oyuncuların başında geliyor. Çünkü sağ bek pozisyonunda efsanelerden eksik olan oyuncularından bir tanesi. Umarım şansım bol olur. Şansım yaver gider. Ve ben de Cafu'ya sahip olabilirim. Kardeşimin hesabında da bu arada top açılımı yapmayı düşünüyorum. Gene bir e, hayal kırıklığı mı desek, yetmiş beş bin G P şu ana kadar bir şey bulamadık. Olsun, Barrios ve Brahim Diaz var. Bunlar işime yaramıyor arkadaşlar. Hiçbir tanesini kullanmayı da düşünmüyorum açıkçası. Sol bekten Tsimikas. Bu oyuncu hiç oynatmıyor galiba Liverpool ya. Oynattığını ben görmedim. yüz bin G P harcamış olduk. Gene efsane bulamadık. Ya Cafu'yu bulduğum an benim kumarım biter abi. Cafu'ya çok ihtiyacım var çünkü. Yok, bunlar işime yaramayacak. Chiesa'nın siyah kart olması bekleniyordu. Chiesa'yı saklasam mı ya? Sanki Federico Chiesa bu sezon siyah olacakmış gibi ama satalım hadi. Chiesa siyah olacak. İyi izleyin bakın. Ben yüzde doksan dokuz ihtimalle Chiesa'nın siyah olacağını düşünüyorum. on beşinci top gene bir e, efsane bulamadık. Çok ihtiyacım var ya. Gerçekten oyuncuya çok ihtiyacım var. Arsenal'dan oyuncu geldi. Arsenal Odegaard galiba. Ya Arsenal eski günlerinde hiç değil ya. Gerçekten hiç değil. Ve Giovanni Lo Celso ile birlikte elveda diyelim ve Pedro ile. S F pozisyondan Pedro'ya da elveda dediğimize göre toplarımızı açmaya devam edelim. on beş topun içerisinde iki siyah bulabildik ama herhangi bir şekilde biraz taktik deneyeyim ya. Biraz taktik deneyeyim. Bu arada aşı oldum ve kolum, e, kolumda biraz ağrılar hissediyorum. Yine siyah gelmedi. Lobotka, Zenit'ten Vandal ve son olarak satacağım oyuncu Farman, e, Schalke sıfır dört. Şöyle e, iptal. İptal. Artık anlaş. Hadi üçte bulur muyuz? Taktik maktik yok. Bir de daha fazla deneyip deneyeyim bunu arkadaşlar. E, efsaneye ihtiyacım var. Gerçekten efsaneye ihtiyacım var. E, özellikle de Cafu'ya ihtiyacım var. Çok dillendirdim belki ama Abdullah Diallo. Aslında Paris Saint Germain kadrosu kurulurdu ya. Sefe'de Raman ve Dönis. iki yüz kırk dört bin, halen iki yüz elli bin G P'ye falan ulaşabilecekmişim gibi duruyor. Daha fazla dedik. Tek atar mıyız?
Çok büyük şanssızlık. İtalya'ya gittik. Çizmeye gittik. Çizmeden gene siyah bulamadık açıkçası. Romagnoli. Fulham'dan Alexander Mitrovic artık orayla özdeşleşmiş, özdeşleşmiş bir oyuncu ve Gil. Corinthians'ın stoperi iki yüz elli bin G P, iki yüz yirmi beş bin G P, yani yaklaşık bir dört yüz yirmi beş bin G P harcayacağız. Efsane geldi artık. Lütfen buradan bana Cafu'yu getir. Allah rızası için Cafu'yu getir. Beyaz ayaklı mı yoksa? Yapma be. Iniesta doksan. Çok iyi verdi bu arada ama. Ya bilemedim ya. Kalsın abi. Kolasinac. Ve diğerinin ismi neydi? James Milner. Bir tane daha çıkardık ama iki yüz bin G P var abi. Gel artık ya. Vallahi Cafu'yu o kadar çok istiyorum ki. Cafu'yu o kadar çok istiyorum ki. Kardeşim de çıkarmıştım galiba kardeşimin hesabında. Tuanzebe'ye benziyordu. Rafael Leao'ymuş. Tuanzebe dedik biz de. İyi yapmışız. Destek yapmış. Kumbula. Ve Nişan. Göbek oyuncusu Marsilya'dan. Okey diyelim. Anlaş. Hadi bakalım. Gene bulamadık abi. Gene bulamadık. İhtiyacım olan oyuncu belli. Çok fazla Milanlı, e, Milanlı diyorum ya. Çok fazla sayıda oyuncu geldi. Nastasic bayağı Schalke sıfır dörtte oyuncu geldi mesela. Kuzyayev. Şimdi benim açabileceğim daha altı top var. on sekiz oyuncu var. on sekiz oyuncu arasından istediğim oyuncu açıkçası belli. E, tamamen istediğim, konsantre olduğum bir Cafu var. E, Cafu için tekrardan şansımı deneyeceğim. Biraz G P biriktirmeye çalışacağım. Ama bunlar ne kadar yeterli olur bilmiyorum. Türkiye'ye gittik. E, Türkiye'den Fenerbahçe'den oyuncu geldi ama bu arada benim Fenerbahçeli oyuncum var gibi. Luis Gustavo'ya sahibim. Aynen, Luis Gustavo'ya sahibim. Serhat geldi. Çok iyi. Serhat bende yoktu. Çok iyi bir Fenerbahçeli oyuncu da bulduk ya. Cafu ya. Cafu, Cafu, Cafu lütfen. Kaç oyuncu var ya? sekiz mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi be. Arjantina. Abi çok istiyorum ya. Braithwaite. Braithwaite'i de satalım abi. İşime yaramayacak. Ve sonra Meite. Aslında Braithwaite kalabilirdi. Takasta kullanabilirdim ama takaslarla da işim olmayacak. Satabildiğim kadar oyuncu satacağım ya. Uğraşmayacağım hiç. Yok. Çıkmıyor abi. Çıkmıyor. Yani istediğim oyuncu çıkmıyor. İki tane Fenerbahçeli oyuncu bulduk bu arada. Çok ilginç. Bir tanesi Luis Gustavo'ydu.
Hayda. Ozan Kabak. Kalsın abi Ozan. Kadevere bu arada Türkiye gerçekten çok kötü durumda ya. Akıl alır gibi değil. Bu kadar kötü duruma kendimizi nasıl getirdik gerçekten aklım almıyor. yirmi beş bin G P <laughs> bol keseden harcıyoruz ama gelen oyuncu yok. Lunev. Juan Fran. Ya satmam gereken bir Samatta var. Burada Samatta hala Fenerbahçe'nin oyuncusu. Yani Antwerp'e falan gitti ama üç Fenerbahçeli oyuncu bulduk. Hadi be. Cafu. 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 Lütfen Cafu. Abi en yüksek e, ikonu buldum. En yüksek efsaneyi buldum. Bir tane daha gelmiş mi? Yok. River Plate Borre geldi ve Delight geldi. Abi en yükseğini bulup bir şey çıkaramamak akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil gerçekten. Bir saniye arkadaşlar. Çok kısa zamanınızı alacağım. Şöyle ne yapalım biliyor musunuz? Hızlı şekilde şuradan Silver Ball'lardan biraz top açalım. kırk iki gün mü var bu arada? Şunları Osimhen'i falan satalım. Bu arada kaç tane bulduk? Yani yirmi beş bin G P bir daha tamamlayalım. Bir tane daha top açalım. Belki bir tane daha efsane çıkarabiliriz. Iborra. Satılmam lazım kankam. Acil satılmam lazım hem de. Şuradan gold ball'ları da açmaya devam edelim. Burada Pablo Sarabia var. Ya dediğim gibi arkadaşlar aslında benim e, Paris Saint Germain kadrosu kurma hayalim vardı ama artık onu P E S iki bin yirmi iki ya P E S iki bin yirmi iki diyorum. eFootball iki bin yirmiye saklamam lazım. üç Fenerbahçeli, iki efsane. Efsanelerin ikisi de yüksek genli oyunculardı. Olsan yirmi bin beş yüz. Son beş oyuncu, beş oyuncu ya da dört oyuncu daha açarsam istediğim şeyi, istediğim konuma sahip olabilecekmişim gibi duruyor. Zielinski. Bu arada Zielinski seksen üç ve altın top. Çok değişik. yirmi iki bin dört yüz. Gonçalo Guedes'i de bin yüz seksene sattığımıza göre yirmi üç bin beş yüz seksen. Son iki top. Bu iki topu da açmam lazım ki bir tane daha box draw şansımı deneyeyim. Fenerbahçeli oyuncuların hepsini sanki şeye koymuşlar gibi. Transfer listesi mi oluyor? Ne oluyor? Oranın hepsini yerleştirmişler gibi. Okey, Hradecki'yi de sattığımıza göre abi yirmi yedi bin üç yüz altmış paraya sahibiz. Bir box draw'ımız daha yok mu? Bir box draw'ımız daha yok mu? Allah'ım. Georginio Wijnaldum'u bulduk, Nketiah'ı bulduk ve Hernandez'i bulduk. Artık yapmam gereken arkadaşlar benim hızlı şekilde G P kasmam. Şimdi gelelim abi. Benim bugünkü kastım oyunculardan kaç G P iki efsanenin satış sürümüne bakalım. Kulüp evi, takımım, oyuncular, taşınan oyuncular, imzalama tarihi. Seç desem Cruyff ile Iniesta'yı serbest bırakmanın maliyeti on sekiz bin.
on sekiz bin çok mu fazla? Az. Çok az hem de. Ama hiçbirini satmayacağım arkadaşlar. Satmamam gerekiyor, en azından öyle diyeyim. E, çünkü arkadaşlar bu oyuncuları benim de kullanmam gerekiyor. Yeni sezon için e, değerlendirmem gerekiyor. doksan yedi gen mi oluyordu ya Cruyff? Galiba Cruyff doksan yedi genlerde kalan, tıkalı kalan oyuncuların başında geliyor. En azından bendeki seviyesi doksan yedi diye biliyorum. Aynen yine doksan yedinin üzerine çıkmışım. Serbest bırakma maliyeti on üç bin oldu. Son olarak Iniesta'ya da biraz antrenman basalım. Ee, okey. Kaç oldu? yetmiş K'ya herhalde gelişir ya. Aynen yetmiş K'ya. İstediğim seviyede olmaz ama iyi gelişir. doksan beş K. Şimdi on sekiz bin G P'de bu oyuncuları fullleyip yeni sezona sakladığınız zamanki açıkçası değerlerini çok pardon merak etmiyor değilim. Şimdi arkadaşlar neredeyse son seviyelerine ulaştılar. Eylem deyin, serbest bırakın yirmi dört bin, yani altı K karınız oldu ki yeni sezonda bu daha fazla olacaktır. İki efsane üç Fenerbahçeli oyuncu çıkardık. Şimdilik videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bir Pes Mobile videosuna kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.